Hepinize yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün 7500 kupa oluyoruz. Oynadığım deste bu. Ağır barz olduğunu biliyorum. Ama yapacak bir şey yok. Herkes barz oynuyor bu kupalarda. Çıkmak için yapacak başka bir şeyim yok. Hemen maça geçelim. Geçenlerde birisi videoma yorum atmış. Demiş işte oynadığın desteğe bak falan filan gibisinden. Arkadaşlar benim bu karakterlerdeki seviyelerim yüksek yani. Elit barbarım yüksek veya ne bileyim. Bir saniye şunu savunmam lazım. İşte Pekka'm yüksek. Ben ne yapabilirim yani? Benimle alakalı bir durum değil bu. Oradan hasar da yedik ama yapacak bir şey yok. Okları adam kuleyi aldı be. Ya arkadaşlar size laf yetiştireceğim diye kuleyi verdim ya. <laughs> Neyse. Bakalım çevirebilecek miyiz buradan? Ne anlatacağımı düşünürken kuleyi verdim ya. Kara Prens'i çok kötü attım. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şimdi Pekka'yla çıkalım şöyle. Arkadaşlar işte benim yani bu seviyelerde yüksek seviyeli kartlar oynamak gerekiyor. Rakip bir geliyor 14 seviye. Adam yani bana o elit seviye mega şövalye atıyor evrimli, cart curt. Benim evrimim yok falan filan. Nasıl oynayayım ki yani daha? Şöyle büyücü atalım. Sağdan bir elit barbar atacağım. Hemen oradan bir hata çıkacağım. Hiç de umurumda da değil vallahi. Sol kuleyi aldık. Güzel atak yaptık. Ufak bir comeback geldi. Şimdi bunun devamının gelmesi lazım. 2x'e giriyoruz. Benim 2x bizim işimize geliyor. Şöyle bir top atacağım. Şöyle bir Valkyrie atalım. Oradan Pekka atacak da. Onun zeminini hazırlıyor şu an. Topu mopu alıyor. Şuraya Pekka atacak bak şuraya. Bence öyle yani. Allah Allah. O zaman sana şöyle bir şey yapmak lazım ya. Okları da bekleteyim. Al. Al geldim sana al. Geldim geldim. Yetiştim. Oo, evrimli Valkür. Şöyle bir top atalım. Kuleyi aldık. Şimdi aynı hatayı yapmamak lazım. Valkür'ü tekrar şöyle atalım. Evet. <laughs> Güzel savunduk. Şöyle devam edelim. Bir de büyücü atalım. İyi oyundu.
Ve şu an sanırım 7500 olduk. Bakalım. Kaç kupaydım onu da hatırlamıyorum ama. İki maç mı lazımdı? Aa, tamam. Evet arkadaşlar, 7500'e ulaştık. Yeni arena. Neymiş bu, eğitim kampı. Bir karakter falan da açıldığı yok zaten. Neyse. Şunu alalım. Şimdi size dediğim gibi bu deste yani bir hayvanatlığı var bu destenin yani. Bakınca zaten diyorsun. Bir el daha girelim. Biraz daha kasalım. İnşallah bu hafta içinde 8000'e ulaşırız arkadaşlar. Dediğim gibi hedef 9000. Yani zaten kartların seviyeleri de yavaş yavaş oturduğu için şu anlık bir şey atmayacağım. Onda domuz binicisi gibi bir hamle bekliyorum. Ondan hasar yemeyeceğiz zaten. Buz büyücüsü. O zaman şimdi Pekka'yı atabilirim. Ho ho, bunu beklemiyordum. Doğruyu söylemek gerekirse bunu beklemiyordum. Şuna bir büyücü atmamız lazım. <clears throat> Başka bir şey atmayacağım oraya. Sadece büyücüyle tutacağım. Ama böyle de olmaz. Oklar atıyorum. Başka yapacağım bir şey yok. Yoksa çok kötü hasar yiyecektik. Kafes attı. Şu an sadece iksir biriktireceğim. Pekka vurursa vurur belki. Ona yine bir kart atmak zorunda mı? Evet. Yoksa bir tane vuracaktı gibi. Şimdi şuna bir yavru ejder atalım. Demek ki Pekka'yı elimizden erken çıkarmamız gerekiyormuş. Gerçi her halükarda elektro devi elit barbarla falan da savunabiliriz ama fişekçi sıkıntı yaratıyor. Kara Prens. Şuraya bir Kara Prens atmamız lazım. Top dursun. Şöyle bir Valkür atalım. Oradan da bir hata çıksın onlar bakalım. Fişekçi. Güzel. Kara Prens atladı, vuramadı ona. Şimdi ben şöyle bir büyücü atacağım. Gel, çok mu arkadan attık? Belki. Ama 2x'e giriyoruz. Sıkıntı yok. Pekka'yı atıyorum hemen. Neyle tutacak? Yani sağdan elit barbar atacağım. Kafesi de ne hızlı döndürdü ya. Şöyle bir oklar atalım. Abi fişekçinin o şeye bak ya. Elektroyu döndürürse var ya kafayı yerim şu an. İyi, Allah'tan döndüremedi. Şimdi şu an döndürdü. Sıkıntı yok. Al konu abi.
Şöyle büyücü atalım. Kasırgasını da kullanmıştı zaten. Şimdi bizim güzel bir hata çıkmamız lazım. Hadi oklar oğlum. Yürüyün lan. Abi kuleye vurun da hadi. Vur büyücü. Yapıştır abi. Devam. Devam. Çok iyisin be. Şu topu atacağım şimdi. O elektro dev gelecek birazdan. Çok güzel vurduk arkadaşlar. Sağlam vurduk. Büyücüyü tekrar arkadan atalım. Saldı mı lan acaba? Salmamış. Devam edelim abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Valkür. Şöyle bir ejderha atacağım. Hemen şöyle bir oklar atacağım. Topu döndüreceğim tekrar. Gerçi gerek bile kalmadı. Elit barbar atalım. Kara prens atalım. Bir hata çıkalım güzelinden. Yürüyün abi. Hadi bakalım. Savunmaya devam ediyoruz şu an. Şöyle tekrar bir top atacağım. O çünkü tekrar elektro atacak oraya. Pekka. <clears throat> Havai fişekçi gelecek. Hemen oklar atalım. Buz büyücüsü de ölsün. Arkasına büyücü atacağım. Ve bir de şuradan kara prens atacağım. Evet. Güzel abi. Güzel güzel güzel. Bence o kuleyi aldık ya. Yavru ejder ona vurur. Vuramadı. Olsun. 30 saniye kaldı zaten. Bu maçı kazandık artık ya. Çok da kasmaya gerek yok. Pekka'mızı da atalım. Ne olur ne olmaz. Garantiye alalım kendimizi. Şöyle şuraya bir büyücümüzü atalım abi. Güzel güzel. Şöyle elit barbar atalım. Oklar atalım. Ok vurmadı yalnız havai fişekçiye. Neyse. Top atalım tekrar. Bir Valkür atalım. Ve bu maçı da kazandık arkadaşlar. Şöyle bir gülelim, kahkahamızı atalım. Ya güzel maçtı. Güzel savunduk. İlk başta şurada bir hasar yedik ama çevirdik yani, sıkıntı yok. Büyücü gerçekten o son anda iyi çalıştı yani. Kuleye çok güzel hasar verdi. Onun sayesinde kazandık yani. Bir maç daha girelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. 7500 kupaya ulaştık. <laughs> Yani biraz biraz değil, bayağı bir şerefsiz destesiyle gerçekten güzel kupa kastık. Bugünkü video böyleydi yani. Bir dahaki videoda umarım 8000 kupaya ulaşırız. Hoşça kalın. Görüşürüz.